Beşiktaş, iddialı bir kadroyla yeni sezon için hazırlıklarını sürdürürken transfer çalışmalarında da aktif rol oynuyor. Siyah beyazlılar, Glen Kamara transferiyle ilgili önemli bir gelişmeye tanık oluyor. Finlandiyalı yıldız oyuncu, Beşiktaş'a transfer olmak istediğini açıkladı. Beşiktaş, sezon öncesi hazırlıklarını sürdürürken transfer piyasasında da hareketli günler yaşıyor. Özellikle ön libero pozisyonunda takviye arayan siyah beyazlılar, Glen Kamara transferi için önemli adımlar atıyor. Daily Record gazetesinin haberine göre, Glen Kamara, Beşiktaş'a transfer olmak istediğini Rangers yönetimine iletti. Rangers'ın yeni teknik direktörü Michael Beale ise, oyuncunun değerinin 5 milyon euro olarak belirlendiğini açıkladı. Beşiktaş, Glen Kamara transferi için çalışmalarını sürdürürken, bu transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği ise merakla bekleniyor. Daha fazla transferden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup zili açmayı unutmayın. İyi günler dileriz.